Böcek ki akıtıyor damla damla ağzından üzüm ballarında süzülmüş ağustosu. Titreyen, şıngırdayan bir çocuk oyuncağı Ağustos bu seste. Bu durmayı unutmuş seste. Çam diyor Ağustos böceği, çamlara kasideler söylüyor. Tanrı'ya yakarıyor nesli tükenmesin diye bu hanedanın. Ağaçlar içinde şah ağaç olan bu hanedanın. Ey masalcı adam, iftira ettin sen bu harikalar harikası böceğe. Onu suçladın tembellikle. En çalışkan onu görüyorum ben. Hiçbir karşılık beklemeden yazı Ağustos'u, çamı, çınarı tanıtıyor bize. Yazı Ağustos'u, çamı ve çınarı. Ağacın dalında güneşe doğru yaklaşarak suyun, bir damla suyun değerini altın ediyor. Çiğ damlası bir zümrüttür diyor. Susadıkça eşsiz sesiyle şarkılar söylüyor. İlahiler okuyor, güneşe gönderiyor. Sen bunları levha levha kızart diyor. Bir daha yanmayacak şekilde kızart diyor. Kıyamete kadar kalsın, insanlığa uzat diyor. Güneşi, yakıcı güneş bilen gölgeyi reddeden, aç kalma pahasına olsa da öten, susamanın armonilerini en iyi bilen, matemden, alevden bir gömlek giyen, yapraktan bir saray ören, sesini bir şehir gibi boşaltan nehre, dağlara, kırlara ve ormanlara zerre zerre. Sonra kış gelince karıncalar saklanır toprak altına. Herkes bir önlem almıştır, o hariç. O hep iyi, güzelliği yaşamış, özgürlüğe dalıp çıkmış, yalnız özgürlüğe. Öbürleri hep gerçeklik taslamış ama o hep gerçeği aramış, gerçeği aramaya çağırmış ve gerçeği yaşamış. Hiç yere hiçbir şey yaratmamış olanın bize gönderdiği bir muştucu o yaratık. Uyarıcı ve muştucu bir yaratık.
Ateşte dans eder o. Güneşte dans eder. Çırılçıplak çıkar güneşin karşısına. Belki yaşayamaz güneşi eksik kışta. Fakat ardında unutulmaz bir yaz bırakır.